Kiev'den bildiriyoruz. Yayında bizim zamanımız. Bu saate dair en önemli haberleri size ben Ekaterina Vishnevskaya aktaracağım. Merhaba. Ukrayna yoğun bir saldırı altında bir geceyi daha geride bıraktı. Rusya, Ukrayna'nın sivil şehir ve köylerine birleşik bir saldırı düzenledi. Kiev bölgesine yapılan saldırı sonucunda üç kişi yaralandı. Fastov'da tren garı ve depo hasar gördü. Ukrzaliznytsia şehirden geçen yolcu trenlerinin güzergahında değişiklik yapıldığını bildirdi. Vyshgorod bölgesinde drone saldırısı sonrasında beş bin metrekareden büyük bir alanda yangın çıktı. Bir konut tamamen yok oldu, altı ev daha hasar gördü. Uçanski bölgesinde de bir müstakil ev zarar gördü. Gece saldırısı sırasında Dnipropetrovsk bölgesinde Nikopol ilçesinden on bir yaşında bir erkek çocuk yaralandı. Krivoy Rog'da bir altyapı tesisi yandı ve sabah saatlerinde Ruslar bölgeye füze fırlattı. Bunun sonucunda Dnipro bölgesinde üç kişi yaralandı, bir müstakil ev yok oldu, on bir ev daha hasar gördü. Rusların hedefi ayrıca Ukrayna'nın batı bölgeleriydi. Patlamalar Lviv, Ternopil ve Hmelnytski bölgelerinde duyuldu. Lutsk'ta drone saldırısı sonucunda gıda depoları alanında yangın çıktı. Bunu şehir başkanı Igor Polishchuk bildirdi. Yoğun saldırılar sırasında Polonya savaş uçaklarını havalandırdı. Operasyonel komutanlık, hava savunma ve radar keşif sistemlerini tam hazır hale getirdi. Odessa bölgesinde Rus ordusu kritik altyapı tesisine saldırı düzenledi. Elektrik ve ısıtma tedarikinde kesintiler yaşanıyor. Enerji Bakanlığı'nın bildirdiğine göre Rusya Ukrayna'nın sekiz bölgesindeki enerji sistemine saldırdı. Söz konusu olan Kiev, Çernigov, Lviv, Odessa, Zaporijya, Dnipropetrovsk, Mykolaiv ve Harkov bölgeleridir. Bombardımanlar nedeniyle bölgelerde acil elektrik kesintileri uygulanıyor. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodımır Zelenski gece gerçekleşen Rus saldırısını yorumlarken dünya toplumunu Moskova'ya baskıyı artırmaya, cinayetleri durdurmaya ve sivillerin hayatını korumaya çağırdı.
Rusların amacı milyonlarca Ukraynalıya acı çektirmek. Ve onlar artık o kadar alçaldılar ki Aziz Nikola gününde sivil şehirlere füze fırlatacak kadar düştüler. İşte bu yüzden ek baskı gerekiyor. Yaptırımlar etkili olmalı. Ayrıca hava savunmamız da çalışmalı. Hayatın savunucularına desteği sürdürmek gerekiyor. Volodımır Zelenski, Ukrayna Cumhurbaşkanı Telegram'da.
Ve bu gece boyunca Rusya Ukrayna'ya yedi yüzden fazla hava hedefi fırlattı. Ukrayna semalarının savunucuları farklı tiplerde beş yüz seksen beş İ H'yı, yirmi dokuz seyir füzesini aralarında H yüz bir İskender K'da olmak üzere etkisiz hale getirdi. Ayrıca bir adet İskender M balistik füzesi veya onun Kuzey Kore modifikasyonu da etkisiz hale getirildi.
Ve bugün Ukrayna'da Silahlı Kuvvetler Günü kutlanıyor. Rusya'nın tam kapsamlı saldırısı gölgesinde bugün yılın en önemli günlerinden biri haline geldi. Genel olarak bugün bin dokuz yüz doksanbirden beri kutlanıyor. O zamanlar parlamento ordu kurulmasına ilişkin yasayı kabul etmişti. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodımır Zelenski savunucuları tebrik etti ve tam da onların Ukrayna'nın gücünü kanıtladığını vurguladı.
Savaş alanında Ukrayna'nın müzakere masasında güvenle oturabilmesi için her şeyi yapan askerlere teşekkür ediyorum. Onurumuz vardı. Güçlü argümanlarımız vardı. Ukrayna bunların hepsine sahip çünkü siz varsınız. Piyade, topçu, istihbarat, hava indirme birlikleri. Hepinize minnettarım. Özel kuvvetler, füze birlikleri, tankçılar, insansız sistemler kuvvetleri, S S O, taarruz birlikleri. Herkesi takdir ediyoruz. Herkesle, her birinizle ve her gün her cephede Ukrayna'yı savunanlarla gurur duyuyoruz. Cesaretinizi görüyoruz, korumanızı hissediyoruz.
Havadaki dronlar, karadaki robotik sistemler, Rus işgalcilerin en sıcak cephe hatlarındaki ilerlemesini etkili bir şekilde durdurmaya yardımcı oluyor. Üçüncü Taarruz Tugayı, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin yenilikleri uygulamada önde gelen birliklerinden biridir. Uzmanların çalışmalarını muhabirlerimiz özellikle de Alexey Baranovski,
Tor sekiz yüz yer robotu kompleksi, Donetsk bölgesinin engebeli arazisinde çarpışma testlerine tabi tutuluyor. Üçüncü Hücum Tugayı'na bağlı askerler ise kendisine gökyüzünde ve yerde eşlik ediyor. Eski Nila, robotun aksine Donbas off-road testine dayanamadı. Robotik platformun kontrolü komuta merkezinden oldukça uzak bir mesafeden gerçekleştiriliyor. Burada
Merkezde fırtına. Sol tarafta pusatlar. Yeniden boyama öyle oluyor. Yani bundan sonra burada düzlükler var.
her yeni kara robotik kompleksi, ayrıca kendi geliştirmeleri ve platformları da var. Onarımdan sonra savaş görevlerini yerine getirmeye gitmeden önce testlerden geçiyorlar.
Biz her zaman altısını söküyoruz. Altısı yeni piyasayı ve üreticileri takip ediyoruz. Birçok üretici dronların taşınmasında yardım istemek için bize geliyor. Biz onlara yardımcı oluyoruz. Onlar da kesinlikle bize yardımcı oluyorlar. Bu konuda karşılıklı etkileşimimiz var.
N R K Troika Atölyesi sadece bir tamir atölyesi değil, aynı zamanda bir tür yenilikçi tuning merkezi.
Böyle kutular basıyoruz, devre kartları lehimliyoruz. Bağlantılar için özel aparatlar yapıyoruz. Kameralar için özel aparatlar yapıyoruz. Ayrıca çeşitli ek korumalar da ekliyoruz.
Cepheye kargo teslimatı yapan birimin tüm lojistiğinin yüzde seksenine kadarını robotlar gerçekleştiriyor.
Bir yıldan az bir sürede, yanılmıyorsam bir ayda her şey taşındı. üç yüzden fazla menteşeleri hangara taşımak için kaç tane savaş uçağına ihtiyaç olduğunu bir düşünün.
Ancak N R C sadece lojistikten ibaret değil. Kara platformları giderek daha fazla kullanılıyor ve cephede bir muharebe birliği olarak. Bu şurada,
Saldırı altındayız, termit. Burada don var. Burada bir savaş modülümüz var. Bu da bir savaş modülü. Burada bir Dehdroid savaş modülümüz var. Bu atölyemiz tarafından savaş modülüne dönüştürülmüş bir termit. Bu bir minizmit, deneysel bir model.
kara kompleksinin savaş modülü makineli tüfek, bomba atar ve alev makinesiyle donatılabilir. Ayrıca N R K önemli miktarda patlayıcı da taşıyabilir.
Ambitaza esas olarak ambitaza da kullanılır. Bu iki kişiyi esir alan bir efsanedir. İki Rus silahlı kuvvetleri mensubunun bulunduğu oldukça sağlam ve iyi gizlenmiş bir silahlı sığınağın imhası başarıyla gerçekleştirildi. Bu operasyon sırasında büyük ve ağır bir taş hızla içeri girdi. Sığınağın ana girişini şiddetli bir şekilde havaya uçurdu. Ancak bu güçlü darbeye rağmen girişi tamamen açmayı başaramadı. Diğerleri ise ilerledi, teslim olmak istediklerini belirten bir pankart astılar. Ve onlar bu pankartla birlikte ikisi birden geçtiler. Onun arkasında bir şeyler gösteriyorlar. Orada ne kamera var ne de başka bir şey. Ve dronlar onları çekti. Bizim piyadelerimiz de onları esir aldı.
Üçüncü Saldırı Tugayı sadece askeri inovasyonlarda değil, aynı zamanda birimlere katılan gönüllü sayısında da liderdir.
Komutanların kendi özel yapılarına karşı tutumu normaldir. Yani basitçe söylemek gerekirse her şey daha insanca ve normal, daha uyumlu. İnsanlar sadece motive olmuş durumda. Ne yapacaklarını biliyorlar ve bunu yapmak istiyorlar.
Üçüncü Saldırı Tugayı'nın da dahil olduğu üçüncü Ordu Kolordusu, Rus işgalcileri etkili bir şekilde durduruyor. Harkiv ve Donetsk bölgelerinde yüz elli kilometreden fazla bir cephe hattında. Ukrayna savunucularının başarısına önemli bir katkı da modern askeri teknolojiler sağlıyor.
Herkesi birleştiriyor. Amaç tüm savaş boyunca artık söylemek gerekirse zaferi gerçekten istiyoruz.
Bizi birleştiren şey bu ve biz bunu istiyoruz.